Konnichiwa. Sayonara. Kochi kochi kachin. Sayo.
Fil öyle mi yapıyor?
Ne yapıyor?
Bilmem nasıl yapıyor.
Burnundan su akıyor.
Ee, burnunun şey filin burnu uzun mu? Hortumu var değil mi?
Evet.
Bak senin de hortumu. Salla bakalım.
Dede.
Bu kim?
Bebek.
Bebek mi? Sen değil misin?
Ee.
Aa. <laughs> Bu ne kızım?
Abi.
<laughs> Abi mi?
Köpek. Abi.
Abi köpek olur mu kızım?
Aa.
Abi sevmiyor musun?
Aa.
Aa. Ama abi seni çok seviyor.
Aa. Bulum bulum. Bulum. Bulum bulum.
Hı.
Bulum bulum.
Mira, burnunda ne var kızım?
Küçük.
Civcik mi var?
Kuş.
Civciv.
Tüpçük.
Civciv.
Tüpçük.
Civciv varmış.
Evet.
O ne kızım?
Anne abi.
O abi mi?
Eşe.
O ne anneciğim?
Abi.
Köpek.
Köpek.
Sev köpeği kızım.
Uşak köpek.
Sev köp köpeği sev anneciğim. Ah. Küser ama köpek. Aha, köpek küser. Öp onu, öp öp.